Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber abeslang çubuklarından, dil çubuklarından çerçeve yapımını göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir çerçeve yapımı yapacağız. Bunun için bize gereken abeslang çubuğu, e, renkli boya ve fırçalar ve yapıştırmak için de sıcak silikon tabancasını kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hemen yapıştırma işlemine geçelim. Yalnız şöyle bir şeye dikkat edeceğiz. Burada yapıştırma işlemi yaparken silikonlarını biraz fazla koyarsanız şu şekilde hemen gösteriyorum. Fotoğrafı koyarken arasına daha rahat edersiniz. Çünkü arasına girer. Fazla da bastırmayın. Biraz boşluk kalsın ki arasında, hani yüksek dursun ki fotoğrafı daha rahat koyabilelim. Tabii daha dakika bir gol bir, biz de yanlış yapıyorduk az daha. Şöyle. Benim abeslang çubuklarım küçük olduğu için buna küçük fotoğraflar sığacak arkadaşlar. Bunların tabii daha büyükleri var. Siz daha büyüklerini alırsanız daha büyüklerini de yapabilirsiniz. Hemen böyle buna da sıkıyorum. Buna da sıkıyorum. Yine ben bunların üstünde boyama işlemleri uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle kaydıralım. Ha, bunu daha farklı yapabilirsiniz. Tabii çubuğunuz daha büyük olursa eğer, mesela altından bir kat daha atıp bir kat daha atıp şuralarından da ikişer tane kullanarak biraz daha böyle kat katlı bir daha e, gösterişli bir çerçevede elde edebilirsiniz. Ben şu an çubuklarım küçük olduğu için bu şekilde bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, üç çerçevemizde yapıştırdık ve dondular. Gayet sağlamlar. Dediğim gibi şu boşluklardan, şuradaki ufak boşluklardan fotoğrafınızı çok rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çerçevelerimizi boyadık. Dediğim gibi biri mavi, biri kahverengi, biri de kırmızılı. Şimdi kırmızı tam kurumadı ama kuruyan yerlerinden şöyle kadrajımıza tam alalım. Şimdi bunu puantiye yapacağız demiştik. Puantiyeyi ben şöyle kurşun kalemin arkasındaki silgiyle yapıyorum. Sünger fırçam olsaydı küçük her boyutta onlarla da yapabilirdim. Şimdi şöyle boyama daldırıyorum. Şöyle şu şekilde. Biraz alıyoruz fazlasını. Şöyle yeterli. Şimdi şuradan başlıyoruz arkadaşlar.
Babam neden yapıyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi puantiyemizi buradan başladık. Şöyle bir tane buraya yarım koyalım.
Buraya da bir tane yarım koyalım. Her puantiye de bir daldırırsanız silgi olduğu için daha sağlıklı puantiyeler elde edersiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane şuraya daldıralım. Ben biraz bol kullanıyorum boyasını. Şuradan bir tane yarım yapalım. Puantiyeyi nasıl yaptığımı görün diye burayı sardırmadım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya bir tane atalım. Şuraya bir tane atalım. Şuraya bir yarım koyabiliriz. Aynen. Bu yarımları muhakkak kullanın arkadaşlar. Çok estetik duruyor. Şöyle. Aynen. Bir tane de buraya. Şimdi tam bir tane ortaya. Çok güzel. Bence gayet güzel oluyor şu anda. Bir tane de buraya koyduk muydu? Tamamdır. Aynı şekilde böyle diğer yerlerinde bastırarak devam edeceğim. Şundaki biraz böyle silik oldu. Onu biraz daha değdirdiğimiz zaman görüyorsunuz gayet şık görünüyorlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çerçevelerimizi bitirdik. Dediğim gibi fırçalarım çok iyi olmadığı için emojilerim de çok iyi olmadı. Eminim sizinkiler daha iyi olacaktır. Şimdi bunların kullanımı nasıl yapabiliriz? Bunların arkasından şöyle ip takıp duvara asıp böyle üçünü aynı şu şekilde durduğu gibi askılık yapıp asabiliriz. Veya yine bir abeslak çubuğu arkasından şöyle şu şekilde yapıştırarak, şöyle göstereyim. Şu şekilde yapıştırarak bunu masaüstü de kullanabilirsiniz. Ofisinizde, evinizde yapabilirsiniz. Eğer kırılmış olan bir buzdolabı magnetiniz varsa, onun mıknatısı varsa yine silikon yardımıyla arkasına yapıştırarak mıknatısı buzdolabında da kullanabilirsiniz. Çünkü buzdolabına göre uygun büyüklükte bir abeslak çubuğu bunlar. Küçük, diğerleri gibi çok büyük değil. Bunların daha büyüklerinden daha büyük çerçevelerde yapabilirsiniz. Buraya kadar beni sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.